Hepinize merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle GTA San Andreas'ın 8. bölümünü arkadaşlar arkadaşlar. Evet, en son bölümde gene görev yapmıştık. Bugün de görev yapacağız. Şöyle hocam spreyimizi alalım. Ama onun dışında yapacağım bir şey var arkadaşlar. Ben oyunu hızlandıracağım. Kas yaptıktan sonra öyle devam edeceğiz. Şöyle hocam demiştik, sadece şeylerde kullanacağız. Billy Style'e gidelim. Billy Style değil mi lan arabanın adı? Aynen. Arkadaşlar ben kas yapacağım. Hemen hızlandırırım zaten. Siz hissetmezsiniz bile. Çünkü önemli yani. Baksanıza arkadaşlar istatistikimize, dur lan. Arabada gözükmüyormuş istatistikler. Neyse. Kas birazcık az ve şişmanız. Yani CJ şişman. Bu arada arkadaşlar bugün cuma. Cuma namazınızı kılın. Ben de kılıyorum ayrıca, onu da söyleyeyim size. Lan. Hafta sonu geldi. Zaman hızlı geçiyor arkadaşlar. Aa, çok çok kolay lan şey yapmak. Bak o 3. bölümün 4. bölümü neydi? Orada çok zor yapıyorduk arkadaşlar. Şimdi biraz CJ alışmış gibi. Şimdi bir daha bir seviyeyi bir arttıralım. 60 LBS yapacağım. Niye olmadı lan? Hı. Hadi bismillah. Çok zor. Vücut kası geliştirildi. Gym'de yeni dövüş hareketleri öğrenebilirsin. Yeni dövüş hareketleri mi? Herhalde tekvando falan öğreneceğiz arkadaşlar. Kickbox falan. İyi yaptık ha maşallah. Birazcık da oo. Oğlum gene gelişti lan. Arkadaşlar hızlı bir şekilde gelişiyoruz ama kondisyonumuzu arttırmamız lazım. Onun için şuna bineceğim. Seviye 1'den bir başlayalım abi.
Tek düzey gerek seviyeyi arttırmak ya da azaltmak için N ve Y. Boşalmasına izin vermeme. Boşluğa basmadım herhalde. Ha ben bunun kontrolünü anlamadım ki. Oh! Öldüm lan. Limiti açtık arkadaşlar. Bir de bir yeni hareket falan dedi abi. Şu amcaoğluna bir gidelim. Pozitif verelim. Oha. Sen kim oluyorsun oğlum? Ben mi seni yemeyeceğim lan hayvan? Kolaysın hocam. Neyse hadi biraz çekişmeli olsun şöyle. Ço. Vuramadım. Hay. Lan oğlum canım azalıyor. Boşu boşuna lan hayvan mısın sen de öküz. Gel lan acımayacağım oğlum. Sen kim oluyorsun dayı? Ölmüyor ki bu. Ama sonunda yendik. Şimdi bize ne öğretecek? Koşarak saldırı. Yerden saldırı. Ard arda saldırı.
Never give your opponent time to recover.
Oy bak bak bak, onu bacını ne yapıyorsun CJ? Beyler. Yepyeni hareketlerle beraber devam ediyoruz. Mükemmel ya. Dur hele şu adamın üstünden bir deneyek. İn lan arabadan.
Yok. Ben direktman bodycilerin kendisine meraklıyım.
Polis dedi ki dur dedi. Oğlum ben böyle bir tesadüf görmedim lan. Arkadaşlar. Tesadüfe bakar mısınız? Tam vuracağım polis geldi. Neyse. Allah belanızı vermesin. Polis varmış lan yanımda. Kaç. Arabayı garaja bırakalım. Oğlum sen hayırdır? Sen kim oluyorsun? Oo, tüm dünya bize düşman ya. Arabayı bir bırakalım arkadaşlar. Arabaya bir zarar gelmesini istemem. Oğlum hafta sonu ne ara geldi arkadaşlar? Zaman hızlı geçiyor ya dostlarım. Yani. Neyse hocam. Hemen Sweet'in görevi zordu. Ryder'ın görevi yok. Ne yapalım o zaman? Sweet'in görevine asla girmeyeceğim. O çok zor arkadaşlar. O ne kanka? Sadece OG mi var haritada? OG ve S mi var? Tamam o zaman arkadaşlar OG'ye gidelim. Ben hızlandırayım buraları. Lan. Ryder'ın arabasının aynısı. Bak hocam. Neyse gidelim. Lan siktir git. Bak taksicileri var ya oğlum, in lan arabadan. İn lan arabadan. İn. Sen kim oluyorsun sen? Arabanın içinden geçti ya. Hayvan. Hayvan oğlum. Geç teyze.
İn arabadan. O ne lan? Bak taksiler hala peşinde. Taksi polisi ezdi. Sonunda geldik Burger Shot. Görev tam olarak nerede? Şurada. Mükemmel arabamızı şuraya park edelim. Gir hocam göreve. Mad Dog'un kulübesi. Kulübe. Ne yapıyorsun lan? Ne yapıyorsun dayı? O kim lan? Big Smoke mu? Mad Dog'un malikasine gideceğiz. <coughs> Biliyorum. Bu araba ha. Neyse arkadaşlar, Mad Dog'un mahallesine gidelim. Ay malikasine. Malikanesine. Söyleyemedim. Baba speed, ben hızım. Geçmişiz bile arkadaşlar. Bir saniye, ben arkada bir şey yapıyorum. Nerede o ya? Arkadaşlar nereye gitti?
Gitmez misin lan buradan? Gitmedi. Oğlum ben nereye gideceğim lan malikaneye? Yürüyerek mi gideyim abi ben bu yukarıya? Bu ne anasını satayım? Yürüyerek giderim arkadaşlar. Mansiyona girmek için arkadaki ana kapıyı kullan. Ana kapı. Of. Görev ne acaba? Bir saniye iyice yoruldu arkadaşlar. Buradan girelim direkt. Ana kapı derken arkadaki. Hay. <coughs> Mad Dog'un kulübesi. Ritim kitabı Mad Dog'un kayıt stüdyosunda. Ne yapacağız? Devreye yüzünden ritim. Aa, silah kullanma demiş. Sinsi. Devreye gezen görevler radarda gösteriyor. Hep bir şey yapmıştık şu bir tane bölümde. Hay siktir. Öl. Arkadaşlar kendimize ele veriyorduk ya. Hareketini izle ve görünmemeye çalış. Okey. Bunun arkasından gizlice öldürelim. Güzel. O şey bölümde yaptığımız bir tane bölümde yaptığımız hani şu gizli bir tane adam vardı. Zengin. Zengin adam. Ah. Ne yapacağım?
Ne oluyor oğlum? Bug'a girdi oyun. Evet tamam, bir şey olmadı. Başka bir görevim var mı? Yok gibi. Değil mi? Burası neresi oğlum? Transit geçersen sen hemen görür, eğilerek ve gölgeleyerek saklanarak gel. <coughs> Tamam. Gizli ve olarak ilerle ve barın arkasından geç. Oho amcaoğlu. Siktir siktir öl. Öleceğim. Ramak kaldı var ya bak, ramak kaldı. Koltuğun arkasından şey oldu, bir bak oldu ama neyse. Nerede bu koruma? Nerede la bu? Ha, orada. Kitabı çalıyoruz. Bence de arkadaşlar ölmemek için. Susturucu silah. Koşamıyorum. Ananı bacını senin var ya.
Evet arkadaşlar, sonunda kitabı aldım. Çok şükür. Şimdi adam öldürüp silahlarını alacağım. Öyle saldıracağım. Ver lan silahını. Güzel. Hem susturuculu silahımız olacak. Çabuk çabuk çabuk. Güzel. <coughs> Haydi hocam. Evet arkadaşlar, üçüncü kez şu lanet kitabı aldıktan sonra devam ediyoruz. <coughs> Niye böyle oldu lan bana? Çok sessiz bir şekilde ilerleyeceğim arkadaşlar bu sefer. Bu sefer öyle de böyle yani. Almamız lazım ha bu sefer. Üçüncü kez denedik ya. Ben nasıl bir eşeğim ya. Kör müsün lan ayı? Şükür. Allah'ım sana şükür. Bitti. Bitti de bitti.
Bu nasıl bir bisiklet lan? Garip bir bisiklet bak, bunu daha hızlı çeviriyor CJ. Lan bunu aşırı hızlı çeviriyor. Vay CJ helal lan sana. Hay düştük. <clears throat> Amca sen bir ne ondan? Bir ne sen ondan? İnsan lan. Olmadı. <clears throat> Bisiklete niye binemiyorum? Bisikleti de kaybettik. Hay lanet olsun. Ya var ya, Allah belasını vermesin böyle iş. Bugün ben çok talihsizim arkadaşlar ya. Onu lan Suriyeli mi o? Selamun aleyküm kardeş. Baba sen hayırdır? Hey baba. Bak erkol yapıyor bir de. Gel seni Ankara'ya kadar götüreyim, öldü. Nasıl öldü lan öyle? Sonunda bitti. Oğlum senin vereceğin göreve sokayım lan ben. Üçüncü deneme lan. Of neyse arkadaşlar. La bu araba niye her yerde var? Gizlilik görevde şunlar insanların yanına sinsi yanına polisten veya başka insanların kaçarken kullanabilirsin. Güzel. Neyse arkadaşlar eve gidelim, ondan sonra da videoyu sonlandıralım. <coughs> Of. Uy. Arkadaşlar aşırı iyi gidiyorum derken nazar değdi. <coughs> Oğlum ne çarpıyorsunuz la birbirinize? What the hell?
Aslında hasta değilim arkadaşlar. Boğazıma bir şey kaçtı. Ondan beridir öksürüyorum. Birazdan su içerim. Şu video bir bitsin arkadaşlar, su içeceğim. Şükür geldik abi. <clears throat> Arabayı hiç park etmeyeceğim. Zaten iki tane. Diğer bölüm cevap verelim arkadaşlar. Sonraki bölümde inşallah. <clears throat> Oyunu kaydedelim. Sprey de gitti. Puh elimin ayağına ben. Her bölümde ölüyoruz ya. Ben böyle bir şey görmedim. <clears throat> Oyunu kaydettik değil mi lan? Dur bekle, şimdi sprey aldık, öyle kaydedelim bir de. Evet arkadaşlar, bu video da o kadardı. Bu video çok talihsiz geçti biraz. Ama gene de eğlenceli bir video olduğunu düşünüyorum. Umarım siz de eğlenmişsinizdir. Bana bu zamanı ayırdığınız için çok teşekkür ederim. Ayrıca bugün Cuma, Müslümanların bayram günü. Yani bayram günümüz. Namazlarınızı kılmayı unutmayın kardeşlerim. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.